Hacı İrbem'in tarlası burası.
Ha?
Burası Hacı İrbem'in tarlası.
Hı hı. Bu ne baba?
Hı?
Kocaman baba kapı yapıyor. Zaten daha köpek gelmiyor.
Körpınar'a doğru gidiyoruz şimdi.
Hı?
Körpınar dedikleri yer burası.
Sakın yapıyor böyle abi. Sakın. Neresi bu ya? O taşlar da baba kocaman, kocaman taş var ya, onlar da hep mi?
Bekle.
Evet.
Eski bahçeden bir eser kalmamış. Körpınar'a doğru iniyoruz yavaş yavaş. Bu dereyi sel almış.
Aha gidiyor.
Burada eskiden bir su çıkardı, kaynak su. Nerede olduğu belli değil. Şurada bir yerdeydi herhalde. Aşağıda mı? Yukarıda.
Bir baba dokunma. Taşları da kesmişler.
Balık tutmaya gelmişler bizim uşaklar.
Bu ne baba?
Erengil burada balık tutmaya gelmişler.
Abi çok kokuyor.
Dur Batuş, fazla gitme.
Tamam.
İyi su, iyi de su akıyormuş lan.
Su nerede yakıyor?
Bak orada balık tutuyorlar.
Kim? Onlar mı?
Küçücük bir göl var orada.
Hı?
Küçücük bir göl var. Körpınar burası işte.
Ne baba? Bak Egemen gelseydi baba aşağı düşerdi.
Yavaş yaklaşma fazla. Düşersen çekil oradan.
Biliyor. Zaten düş.
Nezamet'in kavakları burası.
Baba çok mu
Çeşmeye de bakalım. Son kez.
Zaten baba video mu çekiyorsun yoksa fotoğraf mı?
Aha, sen Burak'ın yanında kal, ben geliyorum.
Ha?
Burak'ın yanında kal. Burada hatılımız.
Su nereden akıyor?
Ayağımı sulayacağım.
Annem kimleri sordu mu? Şevket abi.
Ne?
Annem kimleri sordu mu?
Yok.